Arkadaşlar, ben Mustafa, oyun oynamayacağız çünkü bugün ne oldu biliyor musunuz? Bu son yıl iki bin yirmi bire geliyoruz. iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geliyoruz. Bu son gün. Zaten yarın şey olacak. bir Ocak olacak. Arkadaşlar, zaten bir Ocak'ta iki bin yirmi bir oluyor. Herkese mutlu yıllar diyorum. Ve de aslında oyun oynamayacağım ben bugün. Yarın çekerim. Aslında bugün oyunu kutluyoruz. Bugün iki bin yirmi bire gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu son yılımız geçti. iki bin yirmi bir güzel olur mu bilmiyorum. İnşallah güzel bir yıldır. Hepinizi seviyorum. iki bin yirmi biri kutluyorum ben. Hadi yarın iki bin yirmi bir. Hadi görüşürüz be. Hepinizi seviyorum. İnşallah iki bin yirmi biri seviyorsunuz ve bay bay.